Kadın ve erkeklerin avret yeri ve ölçüsü nedir sorusuna gelince, erkeklerin erkekler arasındaki avret ölçüsü göbek ile diz arasıdır. Kadınların kadınlar arasındaki avret yeri göbek ile diz arasındadır. Öyle ki İmam Malik'in Muvattasında sahih bir rivayette Ali radıyallahu anh göbek ile diz arasının avret olduğu şeklinde hadisi rivayet etmiştir. Yine bununla beraber kadının yabancı erkeklerin yanındaki durumuna gelince bu mesele iki şekilde görülür. Darul İslam, yani Allah'ın hükmüyle hükmedilen ve İslam toplumunun laik, demokratik olmayan İslam toplumunda alimler ihtilaf etmiştir. Kimi alimler demiştir ki kadınların avret yeri el ve yüz hariç bütün bedeni demiştir. Bazı alimler el ve yüzü dahil etmek üzere bütün beden demiştir. Bu ihtilaflı konudur kardeşlerim. Dolayısıyla Darül İslam'da, İslam toplumunda kadın bu iki seçenekten birini tercih edebilir. Ama Darül Küfür'de olan, tağutların egemen olduğu, demokratik, laik, ideolojik dinlerin, cahiliye toplumların olduğu, fitnenin egemen olduğu bir toplumda bir kadının bütün vücudu, bütün bedeni, yüzü, eli dahil olmak üzere avrettir ve bu icmanın konusudur kardeşler. Yine bununla beraber kardeşlerim, kadınların bir de yabancı olmayan mahrem erkeklerin yanında, yani bir kadının amcası, dayısı, dedesi gibi mahrem konumunda olan, yani yabancı olmayan ve kendilerine nikah düşmeyen kimselerin yanında onların başını, saçını açması ya da kollarını göstermesi asla ama asla haram değildir ve onlar için avret yeri değildir ve bunda bir problem yoktur. Erkek kadın yanında göbek ile diz arası örtmesidir. Yani bir erkek kadın yanında minimum, minimum göbek ile diz arası örtünmesi vaciptir. Ve bu açıdan kardeşlerim, kadın ve erkeklerin avret yerleri tamamıyla bu açıdan ümmetin icmasıyla Kur'an ve sünnetteki sahih rivayetlerde bu şekildedir.